BAŞBUĞUM, aylardan Nisan'dı. Biz sana geldik. Sana geldik. En büyük ocaktan, Turan ocağından. BAŞBUĞUM, emin ol ki ana baba yar kucağından sana geldik. Bizi beyaz güllerle karşıladın. Hepimizdin, hepimiz sendik. BAŞBUĞUM, gül güle değdi. Aylardan Nisan'dı. Uğurlama değildi BAŞBUĞUM, güle güle hiç değildi. Dağlar geçit vermedi. Aylardansa Nisan'dı. Biz sana geldik. Hepimizdin, hepimiz sendik. Attığın beyaz güller BAŞBUĞUM, alnımızda eridi. O gün orada TÜRK milleti diriydi, birdi. TÜRKİYE kefen giydi. Gökler yarıldı, ay üçe bölündü. Kutlu gündü. Biz sana geldik. Yemin verdik, yeminler verdik. Gök girsin, kızıl çıksın. Son defa değil, ilk defa biz sana geldik. Ve BAŞBUĞUM, beyaz güllerinle seni toprağa verdik. İzleri yüreklerimizde olan beş bin bozkurtun karşıladı seni. Seni Kürşat, Bilge Kağan, Fatih, Yavuz ve Hazreti Peygamber karşıladı. Mekanın cennet olsun bozkurtların bozkurdu. Bil ki ya üstte gök çökecek, ya altta yer delinecek, ya da varılacak sonsuz gerçeğe, yüce dileğe. Dünya sulh ve sükununu Müslüman TÜRK milletinin sevgi dolu adaletinde bulana dek ocaklarımız sönmeyecek. O ocaklar ki senden bize yadigar mübarek yerler.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hasad. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nâs. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim.
Binlerce, binlerce hatmi şeriften hasıl olan sevabı önce sevgili peygamberimizin ruhuna, diğer peygamberlerin ruhlarına, ulema ve şühedanın ruhlarına, amin diyen topluluğumuzun ahirete intikal eden ve bizlerden daima hayır dua bekleyen bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Şu anda vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Yüce Mevlamız okunan yüzlerce hatmi şeriften ve burada okunan surelerden meydana gelen sevabı özellikle Türk ordusunun değerli komutanı, ülkücü gençliğin başbuğu, Türk dünyası ve Türk topluluklarının manevi önderi Alparslan Türkeş kulunun ruhuna hediye eyledik. Sen ulaştır ya Rabbi. Ey Yüce Mevlamız, Alparslan Türkeş kulun şu anda senin sonsuz rahmetini beklemektedir. Ona ve tüm din kardeşlerimize sınırsız rahmetini ve affını gönder ya Rabbi.
Amin.
Okunan hatimlerin, surelerin, dua ve dileklerimizin sevabından vatanımızın bölünmez bütünlüğünün korunması, masum halkımızın mal, can, ırz ve namus Ve namusu namına canlarını feda eden güvenlik kuvvetlerimizden ahirete intikal edenlerin ruhlarına da hediye eyledik. Şu anda sen ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Devletimizin bekası, milletimizin mutluluğu, Alparslan Türkeş kulunun ruhu, sevgili Peygamberimizin ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.